Herkese merhabalar değerli dostlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de evde uğraşıyoruz işte. Serpil de bir şeylerle uğraşıyor bugün gene.
Merhabalar sevgili takipçilerim. Selamünaleyküm cümlenize. Hoş geldiniz kanalımıza, evimize canlar. Nasılsınız? Rabbim iyilik, sağlık, sıhhat nasip eylesin hepinize inşallah.
Bozmuş Serpil ocağı mocağı dağıtmış. Bir şeye <laughs> başlamış.
Dağıttım ben. Buralar hep dağınık zaten bir aydır.
Ne?
Ben çok kızıyorum bu mutfağa. Çünkü niye kızıyorsun dersen. Dur şunu kaldırayım şuradan. Ben şeyler döktüydüm.
Şeyleri seremedi, halıyı falan.
Halısını seremedim. Karışık, buruşuk buralar.
Makineyi de daha yaptırmadım. Servis aradım. Pazartesiye gidecek nasip olursa da. Ondan dolayı
Makineyi bizi ne oluyor? <laughs> Takipçiler İçine su biriktiriyor. Eşim bir şöyle kaldırıyor, dikiyor, evi bir ıslatıyor, ben bir siliyor.
içinde su alıyormuş, nasıl alıyorsa. Önünü biraz öne doğru dikiyorum, içinde köşeden su dökülüyor. Ondan sonra normalleşiyor. Çalışıyor ama görevini yapıyor o sırada.
Bunu annesi çok akıllı dünyaya getirmiş. <laughs> Köşeye dikiyor. Bunu bir şey yaptıydı zaten, bir diye böyle oldu.
Tamirci de gördüydüm.
Şimdi baksanız yani fişine çekili bunun. İçine taktık mı çalışıyor. Ha, çalışma değil, uyarı veriyor.
Evet, E15 yazıyor. Ters 3, 15 yazıyor. Onu da servisine sordum. Servis bakması gerekiyor dedi. Onun başka sizin yapacağınız bir şey değil dedi.
Biz Ankara'dan geleli her şeyle uğraştık. Bir bu mutfağı halledemedik değerli dostlarımız.
Hani normal şeyini yapabiliyor. Programını, normal işlevini yapıyor ama kendiliğinden işi bittikten sonra su alıyor demek ki.
Yapıyor.
Musluk işareti yazıyor.
Sen akıllısın, gerek yok aslında yaptırmak.
Yanıyor.
Kocaya dik çalış.
Su akıtmasa bayağı da öyle düşünüyorum da su akıtmak gerekiyor.
Halıyı o yüzden seremiyorum. Şuradan şöyle akıp geliyor, ben siliyorum.
Neyse hayırlısı artık yani aradım.
İyice suyla dolduk.
Servisi aradım da gelecek bakalım.
Evet sevgili takipçilerim, ben bugün bir açma yapayım dedim. Şöylece evi zaten mutfağını sildim, o yanına koydum. Buralar hep yıkanacak. Bulaşık makinesi de bozuk. Akşamdan belli birikenleri şimdi.
Kahvaltıyı yaptık.
Yemek yedik. Akşam da hazırlığı yıkamadım.
Öylece.
Şimdi daha bunlara girişmeden dedim şu hamuru da ortadan çıkarayım. Ben şöyle 2 adet yumurtanın içine kırdım. Birinin sarısını aldım.
Ha bu arada başlamadan ben bir şey söyleyeceğim ya. Bu Özlem gelip gitmiyorsunuz davasında gelip gidiyoruz. Hani bir sıkıntımız yok bizim normalde.
Daha akşam bizdeydi. <laughs> Daha da şey gelmişim o zaman da yorum.
Akşam bizdeydi. Açıkçası bu işte içtiğimiz yediğimiz şeyler falan da onların da üstüne bir de kahvaltı yaptık.
<laughs>
Bunlar Serpil'e bakıyor tabii de.
Evet şöyle 2 tane yumurta kırdım ben. Her şeyi boş verelim. Birinin sarısını aldım yüzüne yağlamak için. Şöyle 11 gramlık mayalar var. Ben bundan kullanacağım şimdi.
Bütün mü atıyorsun onu?
Bunu bütün atacağım. Bu tarif çok iyi tutuyor. Şöyle atayım mayasını da. Zaten bir atımlık.
Şöyle bir bardak ılık su, yağ, şurada 2 bardak süt.
Süt. Serpil size bir simit yapsın.
Önceden de yaptım zaten de. Şu suyu şuraya döksem çalkalasam iyi olur.
Dök, ne olacak?
Zaten bu da sütün şeysi, baksana ayran gibi.
Süt.
Birbirine çalkalayıp.
Sonuçta su da süt de birbirine karışacak.
Şöyle boşalttığımda şu tarafa. Yağsını da biraz eridi diye indirdim ha. Az yine de kalmış gibi.
Biraz daha eriseydin ya.
Onu karı elimle sıyıracağım, yapacak bir şey yok. Ocağı ne hale getirdim ben.
Ocağı dağıttın. Küçük tüpte de yapabilirsin aslında da. Neyse.
Dur da. Şimdi şu yağı da koyayım.
Hem sıvı yağ hem katı yağ mı?
Yarım paket şey kullanıyorum ben.
Margarin.
Margarin. Tereyağı da kullanan olur.
Bir su bardağı da sıvı yağ.
Ben şimdi 2 yemek kaşığı da şeker. Hatta benim yemek kaşığım küçük.
Hepsini de atabilirsin.
Şöyle 3 tane attım. Sizin 2 büyüğüse 2 atabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz. Benim her şeyden birazcık birazcık canlandırıyorum. Hani çok yapmak isterseniz de bunun 2 katı kullanabilirsiniz. Ben şu yağı şundan indireyim içine. Hemen donmuş. Çok soğuk 2 gündür.
Şeyde havalar da soğuk bu arada.
Zaten
Zaten hani şey oldu, kar yağdı bizim buraya da çok tutmadı da. Güneş çıktı bugün de. Hiçbir şey kalmaz, erir.
tipili bir şekilde 2 gündür kar yağdı. Mart kapıdan baktırdı yani.
Yarım baktırdı bizim burada da, başka yerlerde İstanbul tarafında ne daha fazla Mart kapıdan baktırmış.
Çok baktırmış.
Bizim burada aslında çok etkileyici olmadı. Duyduğum bildiğim bir Nevşehir Aksaray yolunda bir kapanma olmuş. O da tipidir açık bölgelerde.
Ben birazcık da şey kullanacağım değerli takipçilerim içine. Şu kaçıyor, tutamadım. Gitme ya.
Şöyle yapabilirsin sen.
Bulaşık olmasın diye. Bir koymuşsun benim oğlum.
Ne aradın?
Şundan atacağım azıcık da.
Hı. Mısır unu yani.
Aynen.
Şundan katacağım deyince.
Mısır unu.
Az ondan, diğer şeyinde normal undan katacağım herhalde.
Normalinde burada kovaya eledim koydum.
Evet. Bulaşığım çoğalsın diye. Şey etmeden azıcık daha yapayım. Ben büyük kaşık alayım şuradan.
Elim bulaşmış lan. Hepsini yapmadım.
Aynen. Bulaşığımı, şeyimi hepsini bir olsun bunun bulaşığı da. İşleri bitirince de yapmaya başlıyorum zaten. Un alabildiği kadar hani şeyinize bağlı burada harcına, malzemesine.
Malzemeye.
Ben şunu da dökeceğim. Bunun bir şeysi yok, az bir şey kalmış.
Çok az zaten. Hem de
Değişiklik olsun içine değil. Hani normal unla da oluyor.
pek bir şekilde kalmamış zaten. İncecik bir şey.
Az bir şöyle karıştırayım da ondan sonra elimle yoğurayım.
Şeyin yok değil mi? Karıştıracağım.
Ney? Bu karıştırıcıyla şeye gelmez ki. Var. Mikser mi diyorum?
Hmm.
Var da bu eline yoğrulur az sonra da. Bunda gidecek gibi.
Hepsi mi? Gitsin dök madem. Ama duruma göre, ihtiyaca göre.
Her gün soruyor da simit yok mu diye. Evde simit yok. Satın almam ben yapayım dedim. Hem izleyicilerine sohbet de yaparım.
Bir anda şey yaptım.
Canım istedi.
Bir anda canım istedi evde dedim simit var mı diye sordum. Bu da yok. Alalım mı dedim. Gerek yok dedi.
Almaya gerek yok.
Zaten herhalde hepsini de yiyecek mi?
Ben şimdi elimle şey diyeceğim, devam edeceğim. Bakalım.
Elinle yoğuracaksın.
He.
Ben de mikserden karıştır bir dakikada diyordum.
Bunu hep dökecek daha.
Gider değil mi?
Gider de gitmeyebilirdi.
Burada başka yok herhalde.
Vardı da hangi kovaya koydum acaba? Tepsi ettiydim ya.
Yoksa çatıya çıkacağız.
Bizim un çatıda <laughs> çatıya çıkacak diyor.
Çatıya çıkmamız gerekiyor eğer yoksa.
Birazcık daha lazım.
Yetmedi değil mi?
Hı hı. Sen şit de ben getireyim. Arayayım bulayım onu. Elim peki.
Kolay, kolay bir yerdeyse ben bakayım ya.
Temiz elimin biri. Senin şimdi bulamam onu.
Çok az bir şeker kalmış. Onu da döksem mi? Ne yapsam? Serpil'in haberi yokken. Ölçüyü mü kaçırırız?
Sen onu 200 sene geçsin bulamazdın.
Şu şekeri de döksem mi diyorum, ölçüyü mü kaçırırım diye düşündüm geride.
Kendi kendine burada şey mi yapıyorum ben gidince tarif?
Az kalmış ya.
Unum elenmiş. Şeyden kalan. Tepsilik hamurundan. O da elenmiş kek için koyduydum. Bayağı bir un yedi benim şeyim hamurum.
İyi ki ayırmışsın ya.
Ha?
İyi ki buraya ayırmışsın.
Ona takılma da dökün neydin? Hamurlu çamurlu olur sonra bak. Bu makineyi de kaldırınca <laughs> suyunu akıtın.
Yok canım. Ben sakar biri değilim sen.
Ben sakarım, itiraf ediyorum. Bazen sürahiyi ortaya koydum mu düz yürüyor. Haydi gidiyor.
Ya ufak tefek şey belki görmeyebilirim de koskoca un dolu leğeni görmüyor musun?
Bunlar benim poğaçalık leğenlerim. İki aldıydım.
Dışarıda bugün güneşli.
Güneşli de soğuk.
Biraz ister istemez kar yağdı. Soğuğu da olacak.
Evet arkadaşlar, şöyle bir hamur elde ettim ben. Gördüğünüz gibi leğenimde hiçbir şey kalmadı.
Hiçbir yere bulaşmamış.
Hamurla ilgili bulaşık şöyle gösterebilirsin.
Ne eline. Evet, görünüyor zaten.
Elime de işte şu kadar da olabilir.
Aferin sana.
Yağlı olduğu için herhalde ondan bulaşmıyor. Bayağı bir yumrukladım ben bunu şöyle yoğurdum. Bunu ince ben oda sıcaklığına içeriye saracağım. Arzu'nun evinde yoğurdu da Arzu bir dakikada geldi. Çünkü her taraf sıcak ya.
Bizimki
Üstünü neyim o kadar örtmedi. Her taraf kaloriferli olduğu için yanına koyuverdi. Bizimki sobalı. Şimdi ben koltuğun üstüne oturacağım <laughs> şimdi.
Bizde de sobalı yere korsun. Sobayı da yakarsın, devam edersin. Kapattı şu anda.
Yok yakmam. Ben işleri görene kadar bu kendi kendine gelir.
Kapattı şu anda. Hani sabah yaktı.
Evet şöyle yakından gösterirsen hamurumuz. Hani diller ya kulak memesi kıvamında.
Oluşturdum.
Elime bulaşmıyor gördüğünüz gibi şöyle. Şey yaparken de kıvratırken de hiç gitmiyor. Yağlı olduğu için. Yağ yani gerek yok.
Ben bunu sabah kahvaltısında şeye batırmayı seviyorum değerli takipçilerim.
Açma simit yapacaksın herhalde.
Açma yapacağım. Tahinli pekmez var ya, pekmezini çok dökmeyeceksin, az olacak.
Hı.
Azıcık bir parça da bundan koparıp buna batırmayı seviyorum. O yüzden misafirlere de güzel oluyor da. Evde bulunsun. Şöyle hamurumuz tamam. Ağzını kapatacağız şöyle. Bunu dinlenmeye. Ben işleri bitirene kadar bu orada misafir oturacak. Bak benim gördüğünüz gibi şu arazi iyileşecek. Şimdi başlayacağım.
Aslında
Bulaşık makinesi diyeceğim.
evet, makineye koyalım.
Diyeceğim şimdi buraları ıslatacağım. Kaldırdığın içinden bir kova su akacak, Serpil onu nasıl temizleyecek?
Altına ince bir örtü koy da.
Abo.
Uğraşma bence.
Değerli takipçilerimiz bana örtü koy diyor da bir görseniz şimdi suyu kaldırdı mı bir çeksem şuralarda suyu.
Gel benim dediğimi yap. Başka işlerinle uğraş.
Bulaşık çok.
Hadi öyle yapalım.
Ben bir elimi yıkayayım da. Neyse azıcık da sonra devam ederiz. Bulaşık yıkarken. Icığını makineye koysak kork.
Hı, oraya koy bence tamam.
Evet arkadaşlar, makineyi eşim çalıştıracağım dedi. Yine şöyle bizim makine şu durumda.
Fişini taktım.
Çeşme musluk şeysi yanıp yanıp sönüyor.
E15 modu yazıyor, o da hata veriyormuş. Yani servis bakması gerekiyor.
Servisi sordu ne yazıyor diye söyleyince o hata şeysiymiş, uyarısıymış değerli takipçilerimiz.
Hani bizim yapabileceğimiz bir şey varsa, basit bir şeyse söyleyecekti. Bunu yapamazsınız diye.
Sizden saklamaya gerek yok. Eşim kendi yapıyormuş gibi suyunu sızdırınca olacak zannetti. Şimdiye kadar duruttu bunu. Ama cuma günü en son servisi aradı. Şimdi kaldıracak bakalım. Yardımınız yapabilirse. Benim cekette yıkanacaktı. Yine serdik. Suyu alsın diye. Yavaş ama.
Şöyle köşesini yaptığım zaman o şey aynı zamanda o şey gitti bak.
Bak. Su akıyor.
Dikkatini çekiyorsa.
Bak evet takipçilerimiz şöyle. Bu altından bir diğer yaptıydı böyle şey.
Şey anlamıyor ki sen.
Anladım o.
Ekran
Ekranda gitti. Suyu hemen atınca.
bu suyu aldığım zaman hata gidiyor.
Bence var ya bunun pompasını değiştirdilerdi birkaç sene önce. Yine ondan gibi geliyor bana. Su aktı. Şimdi yine.
Bunu yapınca normalleşiyor.
Şey şu kaçıyor bu yandan. Şu, tutalım suyu. Şöyle. Bak sandalyeye doğru gelmiş hemen.
Bayağı bir hani su birikiyor içinde. Onu aldığım zaman normalleşiyor makine.
Bu yüzden Serpil'in temizliği bitmez. Hiç durmadan geçenlerde böyle bir her gün biriktirdiğimizde böyle ittik, çalıştırdık bunu.
Ha işini de yapıyor. Şimdiden sonra
Ama o sorun var bunda yani. Şimdi gitti o.
var yani.
Tam otomatik.
Bakacak adam neyse söyledik de hani durum bu.
Ya. Hani kendini kapatan şeyler de vardı. Bu tam otomatik olduğu için şey etmiyor.
Ya sorun olunca o da belki sıkıntıyı o da yapacaktır.
Şimdi bana kıyamadı herhalde. Dur şu bulaşıklarımı şöyle göstereyim.
Yıka, en azından görevini yapmış olsun.
Oraya koyulacakları koyarım. O sinirlerimi de elimde yıkarım.
Bakalım artık adamlara da gelince bakalım.
Pazartesiyi bekliyoruz sevgili takipçilerimiz. İzlemede kalın. Biraz sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Makineye Serpil şeyleri koydu. Konacak malzemeleri koydu.
İriledim kabasını değerli takipçilerim.
Bir de elde kalanlarını da elde yıkıyor.
Bunlar da makineye girecek hali yok ya. Tavaları koymuyorum. Niye derseniz tavalar kururken arada mı kalıyor? Böyle sulu sulu tane tane sulu çıkarıyor. Ne kadar kurutursa kurutsun tavaları ben içinde şitmiyorum, sevmiyorum.
O da leke mi oluşturuyor?
Şöyle böyle tolu tolu hani yağmur yağmış gibi.
Benek benek lekeler oluyor yani.
Şöyle ben makineyi iyileştirdim de.
Muhtemelen herhalde yani, ben iyi bilmiyorum.
İnşallah geriye su dolmadan çalışma nasip olur. Altı boş kaldı.
Neyse onları önce yıka bakalım.
Üstü şöyle. Tam doldu üstü.
Onda basit bir sorunu vardır inşallah. Büyük bir sıkıntısı yoktur.
Şöyle plastiklerim kaldı.
Umarım.
Onu da elde kıvradı vereyim. Ondan sonra ben mutfağı temizledim mi evi bitti sayıyorum. Hani içeriye geçince süpürge işine.
Asıl sorun mutfak zaten.
Ora çabuk oluyor. Çaydanlığın da içine su gidermeden.
Ben de çarşıya doğru gideceğim de.
Bu sobanın üstüne bulaşıklara su koydum. Kuyumum benim küçük kaç senelik. Ona da elini yüzünü bir her zaman yıkayayım da bugün de köpüğüyle yıkayayım dedim. Sürahi de her gün yıkanıyor. Makineye bunları da koysak gerilenirdi ama ben dediğim gibi bunları pek şey etmiyorum.
Ben tercih etmiyorum de.
Aynen.
Konabilir aslında tavalar.
Bu da ısıtmalık tabak.
Evet.
Bunu da bitirdik. Kabını yıkayayım. Var unum da. Bundaki bitti. Şöyle bunu da elini yüzünü bir köpürdüğüm de. Yine de iyi bulmuşsun. Herhalde bir 10 senelik var. Buraya geçince sobanın üstüne aldıydım. Şunu yıkayayım da yine un neyim doldururum içine. Kekeneği lazım oluyor. Paket un kullananlar da var da ben aldığımız bazlamalı undan kullanıyorum. Benim işlerim böyle değerli takipçilerim. Sil süpür. Kadınların işi bu. Şu da burada kalmış. Makineye koymamışsın neyse.
Koyabilirsin.
Tahta saplılar pek iyi olmuyor orada. Margarine bak hele. Dondu hemen.
Tavalları ben güzelce elimde yıkayayım. Bu da şey gitmiş herhalde. Bayağıdır kullanıyor mu? Bir sonunda. Hı. Bir bulursam koymaya koyacağım. Simitliyi erkenden yoğurduğum iyi oldu. Çünkü işleri görünce de yoğururum ama hem mayası geç gelir hem de bulaşık çıkıyor ya. Bulaşığıyla temizleyeyim.
Hepsi içinde gidiyordu.
Hepsinin şişi bir gitsin. Bu da dün unutmuşsun. Biber çekilecek içine de. Kabını yıkayayım. İnşallah akşamleyin makinenin altı da dolar. Onu da çalıştırırım. Ya değilse yine bu biz buradan suyu aldıkça bir yerlerinden su alır.
Şamandırasında mı problem var da kaçırıyor anlayamadım. Neyse onu baksınlar bir.
Anlasan zaten makine tamircisi olurdu.
Ya bazılarını anlasak da işin bazılarını anlayamıyor. Bataryaları hep kendim bozulan yerleri yaptım. Enerji de dahil. Ama makineyi bilemedim. Evet değerli dostlar. Bugün hava güneşli, güzel bir gün. Yağan karlar da eriyor. Ben de çarşıya doğru gideceğim şimdi. Hava güneşli ama hafif esiyor. O da soğuk diyor.
Tekrardan merhabalar sevgili takipçilerim. Ben simidimi bayağı bir geciktirdim. Niye geciktirdim dersen üşüttüm mü ne yaptım? Sardım buraya koydum ama sobayı açmayı unutmuşsun.
Ben çarşıyı dolandım geldim akşam yakın.
Bayağı bir geçti. Benim hamurum 15 dakika içinde gelirdi. Soğuktan dolayı çok soğuk dışarıda.
Daha yeni gelmiş.
Mayamız şöyle gösterebilirsin.
Serpil tabi evin işiyle uğraşırken sobayı da kapatmış demek ki anlaşılan.
Sardıydım ama ona güvendim. Bu sefer bana hile yaptı hamur.
Şimdi geldi de şimdi yapacağım ben. Şöyle bir karıştırayım. Hamur şey koktu maya biliyor musun? Buz gibi. Böyle sıcacık olurdu. Üşümüş bu.
Üşümüş demek ki.
Açmalara ben başladım son gazına. İyice akşam olmadan yapayım diye. Ha, kopardım onu da. Beceriksizliğim üstünde galiba.
Diye topla.
Öyle yaparım işte.
Tamam da son sürat öyle yapılmaz ki. Yavaş yavaş yap ha.
Sobanın başında olduğundan biraz da herhalde şey etmiş hamur. Cıvımış.
Gelmeden öyle mi?
Hı hı. Kağıtları ıslatsaydık keşke. Bak gitti. Çiğsi değişti.
Islatınca ne yapıyor? Geç mi? Yanma mı yapmıyor? Ne yapıyor?
Yanma değil de herhalde tepsiye yapışsın değil mi?
Ha, istediğin şekli vermek için mi?
Hı.
Tepsinin şeklini alması için.
Şekli biraz ilkinki bozuk oldu. Neyse hepsini yapınca şeyden ya.
Şimdi
Evet arkadaşlar ben şeylerimi yaptım. Koca koca istiyormuş benim eşim. Ben küçük yaptım.
ben biraz küçük gördüm bunu Serpil'de.
Satılan simitlerden istiyor. Ben öyle 3 tane 4 tane simit anca olur.
Büyük. Da biraz küçük oldu diyorum da. Bilerek yaptım diyor.
Gayrı <laughs> sen yaparsan büyük yap dedim ben de şakayla. Benim laflarımı ciddiye alıyorsunuz bazen de.
Şöyle yumurtasını sürüyor.
Evet, yumurtanın sarısını.
Biraz büyürse pişince ne bilmiyorum da. Pek büyümez herhalde.
Bakalım. Nasıl olursa gayrı.
Bugün bana bir işkenceler etti bu. Ben de buna ettim elimle. <laughs> Şurada azıcık kaldı, ikiye böldüm ya, iyice küçük olmuş.
Biraz cıvık oldu diyorum ben Serpil'e.
Cıvık değil.
O da değil diyor.
Az şeyden cıvır gibi olmuş da geri normalleşti.
Sobanın yanında mı?
Sobanın yanındaydı.
Ben de bir az bir irmik unu, ne mısır unu kalmış dedi. O mu yaptı öyle diye düşündüm de.
O içini daha şey durması için yaptım ben, denemek için.
Tane tane, tane tane mi durudur?
Bakalım be. Bakacak gayrı pişince.
Biraz
Tane tanem durur, hamur hamur mu?
yok herhalde gevşek durudur biraz.
Yumurtayı da hep yağlayın.
Yağla gitsin.
Kızarsın. Bu arada da akşam oldu. Anca oldu bak hele. Yumurtası da hamuru da anca.
Ancak yetti. Ölçülerini iyiymiş.
Ölçülerim böyle çıkıyor zaten.
Bu kadar çıktı hamuru da zaten. Gördüğünüz 3 tepsiye.
Leğende hiç bulaşık var mıydı? Yoktu. Hiçbir tane kalmamış. Al sana yumurta da bitti. Şimdi önceki yaptığımı fırına vereceğim. İlk baştan yaptığımı. 3 tepsi çıktı zaten bu tariften. Hani büyük yaparsanız belki 2 tepsi anca olur.
Biraz daha büyük yapılırsa evet.
Ben biraz kibar yaptım. Bunu şey de yapabilin, yani beze şeklinde sade bütün de yapabilin ama ben böyle kıvratmalı. Pişince şöyle açılıyor ya, kat kat oluyor. Neyse ben fırına 200 derecede bir saatliğe ayarlayayım. 3 tepsi herhalde anca pişer. Altı üst 200 derecede pişireceğim ben. 180 de şey diyor da o çok yavaş böyle. Hani ortası 200. Şimdi götürelim. Elimi yıkayayım, bunları fırına vereyim.
Tamam. Evet değerli dostlar.
Açmalarım pişti.
Açma pişirmiş Serpil. Güzel görünüyor.
Nasıl olmuş?
Güzel görünüyor.
Sen beğenmediydin yapılırken ya.
Güzelmiş.
Şey gibi kabardılar, büyüdüler. Gördün mü? Ben göstereyim.
Evet şöyle bir bakalım.
Altları da pişkin bunların.
Evet güzelmiş.
Bak. Şöyle. Öyle kabardı ki küçücük görünüyordu.
Ben şeyden dolayı biraz mısır unundan dolayı biraz belki iyi olmaz ya da bunda kullanılmaz diye düşündüm ama zaten çok az olduğu için
Yok ya. Evet şöyle göstereyim değerli takipçilerimiz.
çok güzel görünüyor.
Altı da üstü de bir pişmiş küçük.
İyi yerlerine sağlık, güzel olmuş.
İyi, afiyet olsun. Daha bir tepsisi fırında, o da şey gibi kabarmış. Kabarmaz diyordum. Kabarmalara doymuyor adam. Baksana küçücük şişiyor.
Şöyle.
Yaklaştır hele.
Evet.
Göstereyim fırında şey zikzaklı şeyler var ya.
Camına şey sıçramış, silinecek.
Çizgiler.
Biraz da içinden şey sıçrıyor. O silinecek, temizlenecek. Evet, iki tepsi şeyimizi pişirdik. Üçüncü de orada.
Pişmeye yakın.
Bugünlük beni uğraştıran uğraşlar bunlar. Ama ben seviyorum böyle şey etmeyi. Hani biraz da erken olsa iyi olurdu da olmadı.
Biraz geç geldi mayası diyor.
Kendim yaptım, üşüttüm hamuru. Evet sevgili takipçilerimiz, belki siz daha iyisini yapıyorsunuzdur. Daha yani güzeli oluyordur.
Evet.
Bugünlük de benimki böyle olsun. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar hepinize. Görüşürüz.
Hayırlı akşamlar değerli dostlar. Kendinize çok iyi bakın.